Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar klon savaşlar. Evet, ee, mükemmel bir kelime oyunuyla, mükemmel bir espriyle beraberiz. Desteği göstereyim. üç tane büyü var. Baya saçma üç büyü olması fakat böyle yaptım. E, klonla oynamak istedim. beş level yaptım bir de. Allah affetsin. Gerçekten üzülüyorum. <laughs> Erkan abi şimdi video izliyorsa el ayağı titriyordur böyle. Saçını başını yoluyordur. <laughs> Saçını başını. Evet, Erkan abi saçını başını yoluyor. <laughs> Kesin yoluyordur yani. <laughs> Oğlum bakın bu arada bir de arkadaşlar. Bunlar ciddi almayın gerçekten dedim. Bakın şakasını bizim Erkan abiyle şakamız var böyle. O dondurma çıktı. Sonra demeyin ki bu Erkan abi laf söylüyor Erkan abi bak bu Harun var ya sana laf söylüyor falan demeyin, esprisine diyoruz. Erkan abi klonu çok sever bildiğiniz gibi arkadaşlar. Her bölümde mutlaka bir klon çıkar adama, helal olsun yani. Büyük istikrar. Neyse. Klon savaşları. E, askerleri kuleye vardırıp klonlayacağız. Bu kadar. Net bitti. Bitti. Evet, birazcık sakin, sükunetli bir giriş oldu arkadaşlar. Gecenin bir buçuğunda ev ahalisi uyurken Harun Kılıç video çekmeye çalışıyor ve bravo ona gerçekten. Neden? Sadece soruyorum neden? Meraktan yani, öyle bittiği bir şey değil ama yani bilmiyorum hani daha iyi şeyler olabilir hayatında belki. Bence olabilir ya. Bence you can do this man. on iki level. Hmm. Nice. Yani toplam hasara bakarsanız o önde. Çünkü o on bir level Kral Kulesi'ne sahip. Biz on iki level Kral Kulesi'ne sahibiz. Fakat ee, sıkıntı. Ee, neden diye soracak olursanız rakibimizin büyücüsü var. Evet, maalesef. They have, yok pardon. O he have büyücü. Evet. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Elite at hadi şuradan. O tersten geliyor yiğidim. Bu üç taca geliyor. Direkt üç taca geliyor. Başka hiçbir açıklaması yok bunun arkadaşlar. Direkt taktik maktik yok. üç taç üç taç üç taç. Adamın mantık bu. O arkadakileri ne öldürdü? Tamam anladım. Büyücü. Vurun lan kuleye iki üç tane. Vuramadılar. O da iyidir.
O vurdu mu? Vurdu. Hmm. Dev atar mısın? Evet. <clears throat> iki x'e girilirken elde tutulur. Gözle görülür. Kulakla okşanır bir şey yok. Bu zebapten ötürü neden böyle bir şey yaptın? Onu pek anlam veremedim ama. Bravo diyorum ve başarıların devamını diliyorum kardeşim. Bizim ikinci lav tazısı da döner. Sıkıntı yok. Sen de şuraya gelirsin. Onda da sıkıntı yok. Ee, bir tane daha iksir gel. Ah be. Neyse arkadan atalım. Vurur musun bir tane kule? Birer tane vurun kuleye. Güzel. O da çok iyi. Bu da iyi. Bu da iyi. O da iyi. Şu da iyi. Şu çok daha iyi. Şu da çok iyi. O daha iyi. Bu daha iyi. Şu şuradan iyi. Bu buradan iyi. O oradan iyi. Şu şuradan iyi derken kuleye doğru gidiyoruz. Klon savaşları dediğimiz olayı gerçekleştiriyoruz ve kuleye gerçekten çok fazla hasar vererekten zehirliyoruz ve evet. No swear. Ağlamak yok kardeşim. Ağlamak yok. Hakkımızda seni eze eze yendik. Eze eze yendik. Bugünün bu arada ilk, ilk savaş arkadaşlar. Bugün baya bakın zaten dünkü aynen dünkü taç sandığı bir gün on iki saat. Bugün baya işim vardı. O yüzden e, maç yapamadım. E, böyle güzel deste fena değilmiş. Hızlı dönüyor. Döndüm Mevlana gibi. Hemen <laughs> oradan yad edelim. Güzel. Bravo. Hoş. E, tatlı. İlk savaşımızı böyle birazcık sükunetli başladık. Böyle rahat başladık. Sakin başladık ama ısınıyoruz arkadaşlar. Üstümüzü başımızı çıkaralım birazcık ısınma zamanı. Tut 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 tut. Kardeş, what are you doing? Hmm, anladım. You can doing kamillik. Yes, I doesn't. Tamam, hasar verebildin mi diye bakıyorum ve no. Hasar yok. Şimdi sıra bende. Bekle. Bekle ve gör. Ağlama. Bak şimdi cehennem kulesini koyacak, bir şey koyacak. Ben şuracağım. Tek attık, güzel. Kardeşim bol şans diliyorum sana. Hayatta inşallah istediğin şeyler istediğin gibi olur. İyi oyundu. Tabii ki iyi oyundu oğlum. Ne sandın lan hıyar? Allah Allah, hareketlere falan bak şunun ya. Gel gel. Gel. Gel oğlum bak bizim burada klon savaşlarımız var. Klon savaşları. Kardeş. <laughs> Ya. Teşekkür ederim kardeşim. Gerçekten e, teşekkürler bunu yaptığın için. Çünkü orada iki tane e, ölmeyen lav e, köpeciği rakip. Vallahi ayıp ya. Eğleniyorduk ama. Vallahi yeni eğleniyorduk ya. Üf, bu olmaz arkadaşlar ya. Bunlarla oynanmaz ya. Vallahi ne arkadaş ya.
iki dakika keyif alalım dedik. Adamı trollüyoruz. Klon savaşları diyoruz ya. Anlamıyor musun? Şekillere bak, böyle havalara bak ya. Lan oğlum tamam <laughs> ne altı üstü. Adam sinirlendi. Destesi ters geldi. Maçtan çıktı. Havalar. Valla olmaz böyle arkadaşlar ya. Böyle bir elimde pipo. Ayıp ya. Neyse teşekkürler. Belki sonradan izlensin. Şuraya da çarpma atayım da. Bir de bol şans dileyelim. ikide sıfır ilk maçımız yenilmedik. İkinci maçımız yenilmedik. Güzel bir şekilde gidiyoruz. Biri yazmış ki ulan ilk maç yenilmedi, ben bu adamı bir daha <laughs> izlemiyorum yazmış ya. Öyle bir şey var mı arkadaşlar? Bakın hop alo. <laughs> İlk maç yenilmedi, ben bu adamı izlemiyorum demiş ya. Olabilir mi böyle bir şey? Lütfen please. Dediğim gibi arkadaşlar deste tamamen trollüne iki maç kazandık. Tamam, bundan sonra iki maç kaybedebiliriz. Yani iki maç kazandığımıza göre. Aa, oraya koymasaydık keşke. Kraliyet de olabilir ya. Oo on iki level. Hmm. Kraliyet devi. Direkt attım hayvan gibi. Hiç hiç taktik maktik yok. Direkt. Küt küt küt. Çarpar mısın? Ne yaparsın? Biz de zehirleriz baba. Anladık. dokuz level arkadaşım var. Yapacak bir şey yok. Ölür. O ölür ha. O ölür oğlum. O büyücü ölür orada diyeyim sana. Ya şu combo ve şu deste çok saçma değil mi ya? Gerçekten çok saçma değil mi? Madenci ve dev. What are you doing? Oğlum madenci ne vurdu ya? Maşallah kardeşim. Yemin ediyorum işçi ya, arı arı. Böyle arı gibi çalıştı bak. Ya bu desteleri hiç sevmiyorum ya. Vallahi bakın bir kere daha geldi, beni üç taşlamış mıydı bu adam? Ne yapmıştı böyle? Böyle kalabalık pislik destelerle oynuyor. Fakat vurma lan. Şimdi bizim kombomuz ağır olduğu için birazcık sıkıntıya düşebiliriz. İnşallah'tan inşallah'tan inşallah ters taraftan kart atarsın. Abi ne yapıyorsun? Böyle havalar falan nasıl? İnşallah hayatında her şey iyi gidiyordur yani. Böyle saçma salak hamleler. Hmm. Anladım hocam. Anlıyorum. Tamam iyiyiz. Bak o oradan gelecek. Biz biliyoruz. Valla bu arkadaş çok zor arkadaşlar ya. Onu söyleyeyim de. Hani kuleye kilitlen. Aynen kaybettik ya. Bu arkadaşa yemeyecek. O belli oldu. Çünkü binası var ve çok fazla e, kartı var ya. Böyle bizi sinir edecek. Bizi elimizi kolumuzu bağlayacak çok fazla kartı var. Bu sebepten dolayı yön değiştiriyoruz ve üç taç yememeye gayret ediyoruz. Bunu da inşallah başaracağız diye düşünüyorum yani.
Lan ne yapıyorsun ya? Evet. Abi buradan çok hasar yedik be. Aldık mı lan? Vallahi aldık. Ama ana kule çok hasar yedik. Ana kule çok hasar yedik. Ana kule çok hasar yedik. Tabi bravo lan trek. <clears throat> Hmm. Vallahi klonu best kullanmadım mı ya? Ee, savunmaya mı yatıyorsun? Bravo, tebrik ediyorum. Güzel hamle. Fakat yakalarsak muhmuha. Onu diyeyim sana. Ama baba yirmi dört saniye kaldı ya. Vallahi kardeşim teşekkürler, iyi oyundu. Harbiden bence de iyi oyundu da. İyi kazandık. Yok yemezler onu ya. Öyle şeyler yok yani. Ee, o zaman bol şans diyelim. Güzel. Ee, yenilmedik. İyi çevirdik bence. Teşekkürler. İyi çevirdik. Gerçekten iyi çevirdim deniyorum. <clears throat> Zaten bu desteğe karşı çok bir düşünmüyordum. İyi des- defansif bir destek. Fakat e, birazcık bizim proluğumuzu törpülemiş oldu. Neyse canımız sağ olsun. Klanımıza bir taç kazandırdık. Evet. beş taç olmuş lan. Güzel. Hadi bu maçı kazan. Dünkü gibi lan. Dün iki galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldık. Bugün de bu desteği arkadaşlar tamamen kendim yaptım. Belki başkalarınızın desteği, başka arkadaşların desteği denk gelebilir. Ama harbiden diyorum e, tamamen kendim yaptım. Onu da söyleyeyim. Zehirledim seni. üç silahşörü atma inşallah. Bir tane verdi. Hmm. Oo, golem destesi. İşte dananın. Herhalde lav <clears throat> lav tasına dönersin inş. Hmm. İnşallah minyon sürüsü atarsın be, amin. Oo, Allah'ım köpeklere bak be. Çok güzel. <laughs> Hakaret gibi oldu ha, köpeklere bak. Çalışın köpekler. <clears throat> İyi hasar verdik de sen buraya hangi ara vurdun kardeşim, güzel kardeşim, bana bir söyler misin ya? Çok ilginç. Ama şey vurdu değil mi? Bebek ejderle binici vurdu, evet aynen. <clears throat> Adam şimdi bebek ejderi bekletecek tabii ki de. Hmm, güzel, tamam. Tamam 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 tamam, nice. Nice hocam.
Az önce attın ya. Dönmez inşallah. Of, o çok sıkıntı. O çok kötü. O çok kaka. Ölme lan. Adamsın. Bravo. Vur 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 vur. Adamsın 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 vur. Oh be. Güzel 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 güzel. Bu hasardan oğlum ellerimi niye böyle çırpıyorum ya. Bir tane daha böyle hasar verirsek yeter bize. Oğlum ne yapıyorsun binici, niye vuruyorsun ya? Kardeşim ee, bir söz vardır bilir misin? Bir lav tazısını durdurabilirsin belki ama iki lav tazısını asla. <clears throat> At bakayım ona. <laughs> Kardeşim iyi oyundu. Ee, bol şans, bravo ve gülücüklerle seni köşene uğurluyoruz. Evet arkadaşlar e, bir tane daha maç yapalım mı ya? Bu desteğiyle bir yenilmeyi ben istiyorum ya. Hani bu desteğiyle bir yenilelim bence. İyi gittik. Çok iyi gittik. Altın sandık da verdi lan, güzel ya. Valla ben beğendim ya desteği. Ulan ne güzel deste yapmışım ya. <laughs> Ne güzel deste yapmışım. Güzel. Vallahi çok iyi ya. Bir maç daha atalım. Klon savaşları. Star Wars Clones. Bu arada Star Wars hiç izlememiş biri olaraktan bu espri yaptığım için e, Star Wars izleyen ve Star Wars seven kardeşlerim beni affetsin lütfen. Evet. Hmm. Kaybetmeyiz be inşallah. Oo. Sert geldin. Dev geldi güzel. Lan ne gır Allah Allah. Üf, ne hır. Öl lan oğlum, şu arkada iki tane var ya. iki tane var ya. Canımız okudu bizim ya. Gerek var mı? Biz atalım gene de ya. Ne olur ne olmaz baba. Oraya altı yüz civarı hasar verdik. Bravo. Kardeşim bravo. Gerçekten mükemmel yıldırımdı. Hayatımda gördüğüm en güzel yıldırım attın. İskelete yıldırım attı adam. Bravo. Gerçekten tebrik ediyorum. Arkadaşlar bugün yorgunum ya biraz. Böyle omuzum omuzum her yerim ağrıyor. Bugün çok iş yaptırdılar bana ya. <clears throat> O yüzden birazcık böyle bugün sakin oynuyoruz. Böyle çok kendimizden geçmiyoruz arkadaşlar. Çok böyle uçmuyoruz. Sakin oynuyoruz. Oo, atıcı altı level, bayılırım, alırım bir dal. Eski tip bir deste bu ya. Neden bunu kullanıyorsun ki canımın içisi? Kendini güncelle ya. Olmaz böyle. At zilahşörü. Atmadın o zaman al sana.
Ulan nasıl bir şanstır ya. Vurur musunuz? İyi vurursunuz hem de. Bu destede toplayıcı vardı benim bildiğim. Dev geliyor mu? Dev gelmedi, güzel. Abi o kadar iki, iki atakta bin hasar verdik. Adam tek atakta gelip alırsa ağlarım. Hmm. Lan ne yapıyorsun oğlum ya? Bu bizim klonu görmedi ama. Vallahi klonu görmedi. Hmm. Ah. Abi ne yaptın oraya ya? Lan yuh. Abi var ya ne desteymişsin be. Vallahi destan yazdı adam desteğiyle ya. Yıldırım. İçindekiler yaşar kardeş. Sen merak etme. Aa vuramadım mal. Hıhahaha. Lan nasıl gitti oraya? Baba yuh ya, kuleye de vuramadık. Bravo. Harbi diyorum best oldu şu an. Evet. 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 Bir zehire döner mi? Bir, sekir, bir zehire seksenlik olur mu ora? Bir zehire seksenlik olur mu? Bir zehire seksenlik olur mu? Bir zehire seksenlik olur mu dedik ve bir zehire seksenlik oldu arkadaşlar orası. Oğlum oluyor değil mi lan? O kadar artistik yaptık. Çok güzeldi. Çok güzel bir deste. Eski tarz bir desteği denedik. Güzel tarz, yeni tarz bir desteği denedik falan filan. Her tarz desteğe tokatladık arkadaşlar. Çok güzel bir deste yapmışım. Elime koluma sağlık arkadaşlar. Ee, çok eğlenceliydi bence savaşlar. Dediğim gibi bugün birazcık arkadaşlar böyle sakin olursam, birazcık böyle slow müzik açın ve beni o şekilde izlerseniz memnun olurum. Ama bugün çok aşırı e, değil de yorgunum yani birazcık. O yüzden bir de gece olduğu için çok aşırı tepki vermemeye çalıştım. Ee, bu şekilde bir deste arkadaşlar. Rakibi beş maç yaptık. Bir tane berabere kaldık ve dört tane maç kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.